Olduğu bir seviyeye çekilmesi lazım. Yani hiç kimse hiç kimseye muhtaç olmadan, hiç kimse devletin yardımlarına muhtaç kalmadan kendi kendine idare edebilecek bir seviyeye getirilmesi lazım.
Ben şunu sormak istiyorum. Şimdi ekonomi olarak baktığımızda ben daha önce Dünya Gazetesi'nde de geçmişim var. Ülkede sadece çalışan bir tane kol var. İnşaat. Dağlara gidiyorlar, bağa gidiyorlar. Hatta imar affı yaptıkları yerlere yeniden göz yumarak işte geçtiğimiz günlerde yine seçim öncesi bir çalışmaydı. Dağlara falan yol yapmaya başladılar. Bugüne kadar yapmıyorlardı. Şimdi bu ekonominin bence ben hani ekonomi gözüne baktığımda doğru bir yerde götürdüğünü sanmıyorum. Yani dünyada bize öyle diyordu rahmetli bizim patronumuz. Yani çok sesli orkestra gibidir diye. Orkestra çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Yoksa sadece inşaatla mı gidiyoruz? Onunla ilgili ne yapılması lazım? Kısaca böyle bu.
İnşaat tabii ki yani ilk dışarıdan bakan birisi bile inşaat sektörünün önemli sektör olduğunu söyleyecektir. Yani bir bina yapıyorsunuz. O bina yaptıktan sonra binada elektrik aksamını yapacaksınız, perdeler için korniş yapacaksınız, yer döşemeleri yapacaksınız, halı satacaksınız, mobilya satacaksınız. Pek çok sektöre de
327 tane
bir lokomotif görevi yapıyor. Kabul ama Türkiye'nin aslında ihtiyacı bu şekilde bir inşaat sektörüne bağlı bir şekilde gelişmesi, kalkınması değil, üretimle kalkınması lazımdı. İşte Pamukova burada şey yapılıyor, tarım ürünleri var. Bu tarım ürünlerinin katma değer ürünü haline getirilmesi lazım. Yani işte elma yapılıyor. Elmadan ne yapalım? Elma reçeli yapılsın, elma çayı yapılsın, elma işte Nutella gibi bir şeyi ekmeğin üstüne sürülebilen bir krem çeşidi yapılsın, kurutulsun, elma kurusu satılsın, işte elmadan farklı tatlar yapılsın ve bir katma değer olsun. Yani bahçelerdeki elma, toplanmayan, yere düşen, çürüyen elmaların bir şekilde katma değerli yapılması lazım. Ama onun yerine bu iktidar geldiği günden beridir. Belki o günlerde en kolay şey, inşaat yapmak en kolay ve halka da bakın ben size şunları yaptım, ben size yol yaptım, ben size yeni binalar yaptım, ben size yeni hastaneler yaptım demenin ve bunun da görülen bir şey. Halbuki yol yapmanın ama yol yaparken de oraya bir döner kavşak yapmak çok görülen bir şey değil. Alt geçitler yapmak çok şey yapılan bir şey değil. Onun yerine ben size bilmem kaç bin kilometre bölünmüş yol yaptım. Ben size şunları yaptım demek daha kolay geliyor ve insanlar bunu gördükleri için de baştan kabullendiler. Ancak yeni yeni fark ediliyor ki inşaat sektörü aslında o kadar da Türkiye için elzem bir şey değilmiş. Önemli ama tek başına ülkeyi kalkındırabilecek bir şey değil. Hala biz katma değeri olan bir ürün üretemedik. İşte son zamanlarda yapılan işte otomobil TOGG'larıyla beraber, işte savunma sanayi ile ilgili şeyler, bunların çok daha önceden başlaması lazım.
Ama onun yerine bütün kaynaklarımız inşaata gitti. Yani betona gitti demek belki çok ağır gelebilir ama inşaat sektörünü bu kadar birinci sıraya çıkarmamak lazım. İnşaat sonradan gelmesi lazım. Altyapının yapılması lazım. Yolların yapılması lazım. Bu yolların yapılmasıyla beraber aslında ticareti de Anadolu'ya yayabilmemiz lazımdı. Yani Sakarya'da bir ticaret olması lazım, Bilecik'te olması lazım, Eskişehir'de olması lazım. Herkesin İstanbul'a gelmesi, İzmit'e gelmesi, Dilovası'na gelmesi önüne geçmemiz lazımdı baştan itibaren. Fakat inşaat kolay bir şey. Maalesef bu iktidar onu çok iyi kullandı ve insanlar da bu şekilde inşaatla beraber sanki gözleri boyanıyormuş gibi geliyor bana.
Bir soru daha sorabilir miyim? Şimdi ben daha önce de spesifik programlarında işte Genel Başkan Yardımcısına soru yöneltmiştim Twitter'da. Bayağı yakından takip ettiğim, emekli öğretmenim ben aynı zamanda. Takip ettiğim bu seçim yaklaştığı 2004'teydi. Bir sürü adresleri falan değiştiler. Şimdi bugünlerde de yine bu şekilde bir İçişleri Bakanlığı çalışma yapıyor. Hatta biz adresleri çoğu yer kayıp, postacılar bana sordular. Hocam ne olur gazetecisiniz yazın diye. Şimdi benim kendi köyüm de 2004'te öyleydi. 10 numaraydı bizim, 36 oldu. Şimdi değişti, 33'e düştü. Yani küçük bir köy. Orada 8 tane sokak yaratmışlar. Şimdi internet siteleri yapmışlar. Buldum onları ben. Buradaki kaymakam bey'e de veya burada yetkililere kadar sordum, ulaştım. Fen işlerine. Tam onlar da çözemiyorlar. Yani şimdi diyorum ki 2004'te öyleydi. Ben bunları o zaman da yazdım. 50 oy vardı bizim köyde. O sistemi değiştirince 240 oy çıktı.
Hmm.
Şimdi diyorum ki o 8 sokağı nerede buldunuz diyorum. Ben cevap alamıyorum. Bunlarla ilgili bir bilginiz var mı? Bu çalışmada bunu da yapan.
Çok spesifik bir konu. Ben de konuyu bilmiyorum ama
Hatta CHP Genel Başkan Yardımcısına ben Aytun Hatice'ye sormuştum.
hmm, hmm.
Yani o da biraz söyledi, biliyoruz, takip ediyoruz diye ama cevap veremedi.
Yani bu seçim güvenliğine geliyor iş yine.
Öyle mi?
Kim nerede oy kullanacak? Onların çok iyi tespit edilip seçim sandıklarına sahip çıkmak lazım. Herhalde ilk temel oradan geliyor. Ama tabii işte 8 numaralı şeyden bir binadan, bir meskun mahalden 36 numaraya çıkması hiç kabul edilebilir bir şey değil. Aklın alacağı bir şey değil. Ama burada tabii öte yandan bir rant meselesi de var. Yani inşaatın getirdiği rantla beraber herhalde o köyde yeni ruhsatlar verilmiş, yeni rantlar elde edilmiş ya da rantlar dağıtılmış. Çünkü inşaatla beraber çok kolay bir rant elde ediliyor. Yani bir üç katlı bir yere dördüncü kat ruhsatı verdiğiniz zaman birdenbire milyonlarca lira, milyonlarca dolar neyse yerine göre yeni rantlar elde ediliyor. Ama seçim güvenliğini bizim özel olarak, spesifik olarak üzerine durup her sandıkta mutlaka müşahitlerimizin olması ve o müşahitlerimizi biz Saadet Partisi olarak bir seçim Cep telefonu uygulaması başlattık şimdi. Onun üzerine çalışıyoruz. Her müşahitimiz bizim sayım bittikten hemen sonra bize genel merkeze dönecekler ve biz seçim, yani sandıklar kapandıktan yarım saat falan sonra kesin sonuçları almış olacağız. Çünkü seçim sonuçlarının açıklanması da bir problem halinde. Yani tek bir televizyon kanalı tüm Türkiye'ye yayınlıyor bunu ve ona veri akışı gelmiyor. Saatlerce veri akışında bir donma oluyor. Dolayısıyla bunların hepsinin önüne geçmemiz lazım bir şekilde ve bizim elimizde kesin sonuçlarla bu dediğim gibi yani 80 seçmen varken oraya 200 seçmenin kaydedilmiş olması ya da Güneydoğu Anadolu'da farklı şeyler, uygulamalar olabilir. Bütün bunlara çok daha dikkat etmek lazım. Sanki bunlara dikkat edersek seçim daha kolay kazanacakmış gibi.
Teşekkür ederim. Ben bir şey sormak istiyorum. Bu Altılı Masa'nın adayıyla ilgili. Bunu herkes merak ediyor. Saadet Partisi olarak mutlaka Genel Başkanımız bununla ilgili açıklamalar yaptı. Ama son yaşanan İstanbul'da yaşanan bu olaylar, İmamoğlu'na verilen ceza ve sonrasında yani şu andaki düşüncesi nedir? Altılı Masa'daki Saadet Partisi'nin adaylarla ilgili ve aday olacaklarla ilgili düşüncesi nedir?
Yani son gelişme İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın aleyhine açılan dava ve o davada verilen karar aslında şu anda Türkiye için önemli bir turnusol kağıdı gibi geliyor bana. Çok siyasi gelişmelerin en temel unsurlarından birisi olacak. Çünkü bu karar öncelikle hak, hukuk, adalet ve insaf, vicdan olarak hiç ele alınmadı. Herkes bu karar kimin işine yarar diye baktı. Kimin işine yarar? İmamoğlu'nun işine mi yarar? Kılıçdaroğlu'nun işine mi yarar? Meral Akşener'in işine mi yarar? Ya da buradan Kemal Kılıçdaroğlu'na bir operasyon yapılıyor? Ya da İstanbul Belediye Başkanı'nın önü mü açılıyor? Sanki daha önceki örneğinde olduğu gibi bu da artık bu haksız bir kararla böyle bir mahkeme kararından sonra önü açılıp ileride şey mi olacak gibi istikbali parlakmış gibi. Halbuki bunların hepsinden öte öncelikle bizim altılı masa olarak bu kararın adil olup olmadığını tartışmamız lazım. Hukuka uygun olup olmadığını tartışmamız lazım. Bizi şey ilgilendirmiyor kime yaradığını. Şu anda kime yaradığını ben tam olarak bilmiyorum. Saadet Partisi olarak biz de bilmiyoruz kime yaradığını. Şu anda sanki bir
Bir ay kadar oldu, oturdum bir tanesiyle. Aşağı yukarı 20 senedir çalışıyorum orada diyor. Hayatımızın en rahat dönemini diyor. Hiçbir şey yapmadan maaş alıyor şu an. Orada gidiyorlar, tabii. Hiçbir şey yok. Bir şeye verdiler. İşte Ethem Sancak bıraktı, Tosyalılar aldı, Tosyalı bıraktı, bilmem ne aldı. Bayağı bir.
Şeyi verdi. Ne oldu Karasu'daki fabrika yerine?
Evet.
Onu da kaldırdı ama.
Ara. Evet.
Ya bir uçak yaptılar. Kaç sene, kaç yıl havaya uçurdular. Hala yere inmedi.
Ya ben de silahla şey motoru kadar bilmem
Kaç sene oldu yere inmedi.
Sen bu malı yerli malı diyemezsin.
Neyse, bu TOGG yaptılar, yani TOGG'u durduramayacaksınız şeyi var şimdi. Herhalde biz gelirsek yeni Cumhurbaşkanı o TOGG'dan zırhlı bir şey yaptırıp şey yapsa, yani bu Mercedes'lerden bizi kurtarmış olsa, o şeyden, amblemden bizi kurtarmış olsa,
Evet.
Yok.
mümkünse zırhlı bir limuzin mi yapılır bu TOGG'dan, ne yapılacaksa.
Zaman bizim alacağız. Gibi veya Allah yapar.
Yani bir devlet başkanının bindiği makam arabası bir Alman şey, yani sömürge ülkeleri gibi. Bunu değiştirmemiz lazım.
Devlet Malzeme Ofisi geçen hafta ihale çıkardı Mercedes alımı için en lüksünden.
Yani, bir daha.
Cumhurbaşkanı açıkladı asgari ücreti. Bununla ilgili Saadet Partisi olarak yani genel anlamda görüşlerin nelerdir? Bunu kısaca bir şey yapar mısın? Anlatın.
Genel olarak asgari ücret Türkiye için sanki uzun yıllardan beridir bir problem gibi, çözülmesi gereken bir problem gibi görülüyor. Halbuki asgari ücret dediğimiz şey dış ülkelere baktığımız zaman, Avrupa ülkelerine baktığımız zaman, Batı ülkelerine ya da diğer ülkelere baktığımız zaman asgari ücret işe yeni başlayan, staj yapan öğrenciler için, ilk defa işe girenler için uygulanan bir ücret ve en düşük olan ücret ve bu da birçok dünyanın pek çok ülkesinde %5, %10'u geçmeyen oranlarda o ülkelerin vatandaşları asgari ücret alıyor. Türkiye'de halbuki büyük bir aslında üzüntü verici bir şey. Halkın %40'ı, 50'si belki de daha fazlası asgari ücretle geçinmek zorunda kalıyor. O yüzden Türkiye'de çok önem veriliyor asgari ücrete. Çünkü asgari ücret dediğimiz şey mesela bugün açıklanan 8500 lira. Yani yarın bir gün 9000 lira alan, 10.000 lira alan da yani bence yine asgari ücret sayılacaktır. Fakat bu asgari ücretin açıklanma süreci bir kere baştan itibaren çok da şey geçmedi, rahat geçmedi. Önce işveren temsilcisi bir teklif açıkladı, işçi temsilcisi bir teklif açıkladı. Ama teklifin açıklandığı son gün Sayın Cumhurbaşkanı kameraların karşısına geçerek kendi aklından geçeni, kendisinin uygun gördüğü bir rakamı telaffuz etti. Ve burada masada işçi temsilcisi yoktu. Bu bence oldukça önemli bir şey, altı çizilmesi gereken bir nokta. Çünkü işçilerin kendisinin razı olmadığı, kabul etmedikleri bir rakam orada telaffuz edildi. Ve orada sanki işverenler daha çok korundu. Asgari ücreti devlet vermiyor, bunu biliyoruz. İşverenler de işçiler arasında olan bir şey. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak devletin de bir şekilde işverenlere bu işçilerin aldıkları ücretler, maaşlarla ilgili bir takım yardımları, bir takım menfaat sağlaması gerekirken onları da herhalde çok fazla yapmıyor. Ve asgari ücret Türkiye'de hala açlık sınırı çerçevesinde. Açlık sınırının biraz altı, biraz üstü falan. Yoksulluk sınırı benim bildiğim kadarıyla 25 bin lira falan. Yani bir eve 3 tane asgari ücret girerse ancak yoksulluk sınırına gelebiliyor. 3 tane asgari ücret. Yani bu kabul edilebilir bir rakam değil. Bu da önemli bir konu. Ben olsam Muhalefetin yerinde erken seçimleri artık kabul etmezdi. Bu tabii benim şahsi fikrim. Çünkü erken seçim yapmak şu anda iktidarın işine gelen bir şey. Asgari ücrete zam yapıldı. Yarın Ocak ayında memurların, yani buna zam demeyelim, enflasyona ayarlı bir artış olacak. Enflasyon kadar artıyor. Dolayısıyla insanların eline biraz geç aldıkları maaşlarında biraz artış olunca kısa dönemde olsa bir rahatlama olacak. Baz etkisinden dolayı enflasyon düşüyormuş gibi görünse de. Dolayısıyla iktidar şu anda şey üzerine oynuyor. Kendi menfaatleri üzerine. Ben Ocak ayında zam yapacağım. Bunun etkisi Şubat Mart'a kadar olur. Mart'ta Nisan'da, Nisan 17'sinde bilmiyorum pazar mıydı? Nisan 17'sinde seçim yaparsam en avantajlı olduğum dönem olacak. Halbuki biz muhalefet olarak yıllardan beridir erken seçim istiyoruz. 2019'da seçim istedik, 2020'de istedik, 2021'de istedik. Hiçbirini kabul etmedi ve seçimlere kendisine birkaç hafta kala, ay bile değil, birkaç hafta kala ben erken seçim yapıyorum dese bence bunu şey yapmamak lazım. Muhalefetin kabul etmemesi lazım. Çünkü iktidarın lehine bir karar olacak bu. Çünkü tam istediği bir ortam oluşmuş olacak bu maaşlar konusunda. Dolayısıyla yani burada seçimden kaçmak için değil, birkaç hafta sonra zaten seçim olacak. Ve bunu da biz de suçlayamazlar herhalde. Biz bunlara erken seçim teklif ettik, seçimden kaçtılar da diyemezler. Ama biz zamanda olsun, o zaman adaylık konusu da gündeme gelecektir. Bir şekilde aday olabilir Sayın Cumhurbaşkanı. Ama aday olsa bile diyelim ki kazandı, düşük bir ihtimal ama ondan sonra da herhalde önümüzdeki 5 yıl boyunca aday olacak mıydı, olmayacak mıydı, olabilir miydi, olamaz mıydı tartışmalar devam edecektir. Ben olsam Sayın Cumhurbaşkanı yerine eğer istediği gibi Nisan'da, Mayıs'ta eğer bir seçim yapamazsa, yaptıramazsa aday olmasa daha şey olur kendisi için. Çünkü başı ağrıyacak yani her halükarda. Kazansa bile başı ağrıyacak. Yani hem yurt içinde hem yurt dışında sürekli bunu soracaklardır kendisine.
Peki Haziran'da olursa normal gününde, normal zamanında yani olduğu zaman normal takvim işlerse
Normalde anayasaya göre aday olmaması lazım, olamaması lazım. Anayasa çok açık bir şey bu konuda. Yani bir kişi en fazla iki dönem adaylık Cumhurbaşkanlığı yapabilir. Üçüncü şey olarak, yani üçüncü dönem olmayacak.
peki muhalefet bunu niye üzerine gitmiyor? Yani hep bu erken seçimden yana.
Şu an
Yani bu konuyu neden dile getirmiyor?
çünkü muhalefet olarak biz diyoruz ki onu seçimlerde yeneceğiz. Seçimlerde biz kazanacağız. Yani onu mağdur ederek seçimlere giremedi, aday olamadı şeklinde değil de biz dürüstçe, mertçe seçimlere girelim. Seçimlerde biz zaten kazanacağız. Yani esas şeyimiz buydu şimdiye kadar ki. O yüzden hiç itiraz etmedik. Aday olsun, olmasın kendisi bilir. Ama seçimlerde yeneceğimizden emin olduğumuz için şimdiye kadar. Ama bu şekilde yaparsa kendi lehine insanların refah seviyesindeki o en küçük bir iyileşmeyi avantaja döndürüp ben bundan seçim yapacağım derse yani orada da artık o kadar da değil dememiz lazım.
Yani şu anda bu benim şahsi görüşüm ama denmemesi lazım bence.